Şimdi bir tanışma oyunu yapacağız. Bu tanışma oyununda ismimizi bir hareketle özdeşleştireceğiz. Burada sizin hayal güçlerinize bakacağım. Mesela şöyle, diyelim benim ismim Osman. Hep beraber siz de yerinizde hem ismi tekrar edeceksiniz hem de ses tonu nasıl? Mesela şöyle yaptıysa buradaki çıkan seyirciler Osman dediyse siz de aynı Osman diyeceksiniz. Ha? Onun için sizler iyi deyin yani. Ve isminizi bir hareketle özdeşleştirin. <clears throat> Hazır mıyız? Hazır. bir, iki, üç. Osman. Siz de hep beraber. bir, iki, üç. Bütün seyirciler. bir, iki, üç. Bir daha. Bak dünyadaki en güzel ses neymiş biliyor musun? Kendi isminin sesiymiş. Ne kadar güzel, hoş geliyor. Yani böyle akşama kadar söylettirir. Şimdi sıra sende, hadi bakalım. Hayır, sen kendi benim yaptığımı değil, kendi kafandan bir şey üreteceksin. Çok güzel, başlıyoruz. Li, va, nur. Hadi hep birlikte bir, iki, üç. Li, va, nur. Hocam da var ya, dönüşe bir bak. Evet, evet sen harika, hadi bakalım. İsmin?
Erva.
Tamam, hadi Erva.
Sayısını beraber mi yapıyoruz?
Hayır, hayır, sadece Erva. Erva iki hece. Ya her şey bak. Erva. Mesela üretebiliriz, her şey olabilir.
Erva.
Güzel, hazır. bir, iki, üç. Erva. Bir daha. bir, iki, üç. Bir daha. Nasıl Erva? Bütün okul Erva diye inledi ha. He?
Evet.
<laughs> Güzel mi?
Evet.
Evet, sıra sende, hadi bakalım.
Ben yaptım.
Joyo, sıra sende. Seninki? Ne?
Zeynep.
Çok güzel. bir, iki, üç. Zeynep. bir, iki, üç. Bir daha. bir, iki, üç. Harika.
Ben Ey, Eymen.
Tamam ya.
Eymen.
Eymen'miş. bir, iki, üç. Eymen. Bir daha. bir, iki, üç. Harika.
Cuma.
Cuma. Böyle ama. bir, iki, üç. Cuma. Bir daha. bir, iki, üç. Bir daha. Bir şimdi. Evet hocam. Yeşim hocam, bakalım hayal gücüne bir bakalım. bir, iki, üç.
Bir daha bir, iki, üç. Evet hocam. Mıst, mıst, Mustafa. İstediğini yapabilirsin.
Şöyle biraz
bir, iki, üç. Mustafa. Bir daha bir, iki, üç. Bir daha. Harika bir alkış, teşekkür ediyorum.